Merhaba değerli izleyiciler. Vizyon Haber olarak e, iki bin yirmi iki yılının ilk röportajını e, mülkü e, olarak Sincan Belediyesi Başkanı Sayın Murat Ercan Beyefendi ile gerçekleştireceğiz inşallah. Sincan'la alakalı, e, geçmiş ve gelecekle alakalı sorular yönelteceğiz. E, başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam Osman.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız Osman Bey?
Şükür olsun başkanım, biz deyiz. Şimdi aklımızda olan sorular var. iki bin yirmi bir yılı e, bizim açımızdan çok hızlı geçti. Sincan için hızlı geçti. iki bin iki yılı nasıl olacak, onunla alakalı merak ettiğimiz sorular var. Hemen müsaadenizle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Ee, size göre e, iki bin yirmi bir yılı hem Sincan için hem ülkemiz için nasıl geçti?
Çok hızlı geçti. <laughs> Her şeyden önce.
Evet. <laughs>
Hayat hızlı geçiyor tabii. Ee, iki bin yirmi bir yılı yani dünya içinde, ülkemiz içinde, şehrimiz içinde gerçekten hani olağanüstü bir süre, süreç olarak iki bin yirmi Mart ayından itibaren malum biliyorsunuz pandemi etkisi altında geçen süreçten bahsediyoruz. Ee, kolay bir süreç olmadı. Belki vatandaşımızın sabrını da test eden, işte birçok şeyden mahrum kaldığımız ama bazı değerlerin belki çok daha önemini idrak ettiğimiz e, bir imtihan zamanıydı diyebiliriz. E, biz de belediye olarak bu zor zamanda vatandaşımızın, e, zor durumdaki vatandaşımızın, ihtiyaç sahibi vatandaşımızın başta, sonra mesleklerini yerine getiremeyenler veya getirmekte zorlanan esnafımızın, meslek gruplarının yanında olmaya gayret ederek, işte hijyeniydi, maskesiydi, gıda dağıtımıydı, işte sosyal yardımıydı, bunların çok çok yükseldiği, e, bir süreçti bizim açımızdan.
Hı hı.
Belki her sene yaptığımızın kat be kat daha fazlasını yaparak bu zor zamanda vatandaşımızın yanında olmaya gayret ettiğimiz bir yıldı diyebilirim kısaca.
Peki e, Sincan e, beklediği noktadan mı bitirdi iki bin bir yılını, yoksa bir hani yukarıda mı aşağıda mı vesaire?
Yani Sincan derken belediye olarak mı diyorsunuz?
Belediye hizmetleri için konuşuyorum. Hani beklentinin üstünde miydik yoksa altında mı kaldı?
Ya şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Tabii önceliklerimiz değişti. Hani nasıl değişti?
Evet.
Hani önceliğimiz, önceliğimiz pandemi dolayısıyla değişti. Burada pandemiden kaynaklanan nedenlerle dediğim gibi zor durumda kalan meslek grubuna dahil edersek ciddi bir e, kesim e, malum çok olumsuz etkilendi.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz, ben şunu dedim arkadaşlara da, yani ilgili müdür arkadaşlara da topladım. Dedim ki bu sürede kaldırımı, asfaltı üç ay, beş ay, altı ay, bir sene sonra yapabiliriz ama bir aç varsa, bir ihtiyaç sahibi varsa onu beklemez. O derhal. O yüzden gerekirse fen işlerinin, park bahçelerinin, diğer birimlerin vesairenin bütçesini sosyal yardıma kaydırabilirim. Hiç dedim şey yapmayın.
Hı hı.
Ee, böyle bir itiraz itiraz istemiyorum vesaire. Dolayısıyla bu anlamda önceliğimiz değişti. Bütün bunlar birinci önceliğimiz vatandaşımızın yanında olmak. Her zaman yanındayız ama bu özel durumda da daha fazla Bütçesiyle mesela biz bir şey kurduk. E, yaklaşık yüz personeli buraya e, adeta e, özgülediğimiz bir sistem. İşte bir e, yirmi küsur araçla doğrudan kronik hastalar ve altmış beş yaş üstü hastalar tek tek ev ev dolaşarak gerek bilgilendirme broşürleri, gerek maske, hijyen kiti, dezenfektan dağıtımı ve bunun yanında da doğrudan bizim iletişim numaralarını vererek e, işte oradaki işte merkezi numaralardan değil de doğrudan bizim verdiğimiz numaralardan bize alo diyebilirsiniz diye bir sistem kurduk. Ve bundan dolayı da hiçbir vatandaşımız bu anlamda mağdur olmadı. İşte değil mi? Çay, şeker, neyse, ilaç vesaire, eve gidecek, gelecek, ekmek. Ve bunu yapan personelimiz o, hepsini tekrar sizin vesilenizle tebrik etmek istiyorum. yüz civarında arkadaşımız. Olağanüstü bir gayret sarf ettiler ve adeta o, o evin, o ailenin bir ferdiymişçesine onlardan dua almak niyetiyle çok güzel bir çalışma ortaya kondu ve devam da ediyor. Ee, pandeminin etkisinin en azından psikolojik olarak aşılanma ve toplumsal bağışıklığın ilerlemiş olmasından dolayı biraz böyle hafiflemiş gibi olsa da biz bunu tamam bitirmedik.
Hı hı.
Bu hizmetimize devam ediyor. Ee, dolayısıyla buradan aldığımız memnuniyet, buradan aldığımız dua bizim az önce sorduğumuz sorunun cevabına da gel-, gel-, geliyor. Biz hiçbir projemizi durdurmadık. Yani hani ben dedim ya başta bunu bir tedbir olarak söyledim. Dedim ki arkadaşlar her şey durabilir ama ihtiyaç sahibinin işi durmaz. Ama süreç içerisinde hamdolsun bu dualarla biz hiç normal işlerimizi durdurmadık. Hatta büyük maliyetli projelerimizde hiç durdurmadık. Müteahhitler problem yaşadı. Müteahhitler kendi içinde demiri aldığı, beton aldığı yerlerle ilgili fiyat değişimi şu bu bilmem ne. Ama bizim gününü geçirdiğimiz bir kuruş ödememiz olmadı kimseye hamdolsun. Büyük projelerimize dahil. Dolayısıyla hem böyle pandemiyle ilgili özel durumda bu vatandaşın yanında olma vesaire meselesi, meselemizde çok hassas davrandık. Bir taraftan da rutin işlerimiz, asli belediyecilik hizmetleri ve bunun dışında kültür, sosyal, sporla ilgili birçok projemiz, rekreasyonlarla ilgili bir projemiz hiçbirini de durdurmadık hamdolsun. Hepsine devam ettik.
Pandemiden girdik, sağlıktan girdik. Sağlığın ne kadar önemli olduğu bir süreci e, yaşadık, hala da yaşıyoruz. E, Sincan'a yapılan bir devlet hastanesi var.
Evet.
E, sizin de alakanızı, ilginizi görüyoruz, takip de ediyoruz. Bunun bitimiyle alakalı e, neler söyleyebilirsiniz?
Aslında fiziksel olarak hastane bitti, bitecek. Yani bunun bir de işte şeyler var. Bu e, tıbbi cihazlar, ekipmanlar tabii onlar da böyle karmaşık, böyle işte sofistike meseleler.
Hı hı.
Onlarla ilgili satın alma işlemleri bir taraftan sürüyor. E bunların işte e, yerleştirilmesi ve eski hastaneden gerek ekipmanların gerek personelin taşınması, orada bir sistem kurulması. Sanıyorum bu önümüzdeki işte yaz yaz sonu gibi filan tam olarak e, açılmış olacağını umut ediyorum.
İnşallah.